Herkese merhabalar arkadaşlar. eFootball 2023 mobilde yeni bir bölümle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Perşembe günü etkinlikleri geldi. Hemen öncelikle etkinlikleri bir göz atalım. Ondan sonra hemen top açılımına geçeceğiz. Öncelikle burada gördüğünüz gibi bir Nisan kampanyası varmış arkadaşlar. Toplamda işte 140.000 GP'ye kadar ulaşabiliyormuşuz. Ayrıntılara baktığımızda 30.000'den başlıyor. Yani her gün giriş yapmanız gerekiyor. Toplamda da 140.000 GP, bir de Challenge Event varmış. Mücadele etkinliğinden de 50 MyClub parası alabiliyoruz. İkon olarak, yani ikon diyorum daha doğrusu Big Time olarak da Steven Gerrard'ı zaten bekliyorduk. Yanında Fernando, yani kimlerin gelebileceğini bilmiyorduk. O da Fernando Torres ve Xabi Alonso oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda ben top açılımı yapmayacağım arkadaşlar. Ben biliyorsunuz Adriano'yu bekliyorum. Adriano için top açılımı yapacağım. Yanında Big Time'ların yanında, yani Liverpool'un yanında bir de Japonları getirmişler. Japonlar da bu şekilde. Kubo, Nakamura, Soto var. Haftanın oyuncularına bakıyoruz. Haftanın oyuncularından zaten top açılımı yapacağız arkadaşlar. Tahminlerimizde bulunduğumuz gibi Cristiano Ronaldo geldi ama en son oynanan, yani ikinci maçlardan oyuncular gelmiş arkadaşlar. Ben daha çok birinci maçlara göre aslında oyuncular gelebilir diye tahminde bulundum ama birinci maçlardan da oyuncular var sanırım. En azından Lukaku var mesela. Fransa'dan Konate'yi getirmişler. Upamecano gol attı. Konate geldi. Enteresan bir şey olmuş. Declan Rice, Schlotterbeck, Ward, McTominay. Yani McTominay de en son maçtan geldi sanırım. Dani Olmo da o şekilde olsa gerek. Şimdi top açılımına geçeceğiz. Haftanın oyunculuğundan tabii ki Cristiano Ronaldo ve Konate için top açılımı yapacağım ama arkadaşlar öncesinde Liverpool oyuncularını nasıl maxlarız? Bunun üzerinde bir hemen çok kısa duralım. Ondan sonra top açılımımıza geçeceğiz. Şöyle ekranımızı değiştirelim. Steven Gerrard'dan başlayalım. Şimdi Steven Gerrard arkadaşlar 33 seviye. Toplamda şöyle yapalım, hatta şöyle kendi kameramızı şöyle şu tarafa alalım. Şu şekilde aldık. Daha rahat görebilirsiniz diye. Şimdi 33 seviyeyi ekledik Steven Gerrard'a. Toplamda 64 puan verdi. 64 puanı şöyle dağıttığımız zaman arkadaşlar bu şekilde ortaya çıkıyor Steven Gerrard. Takıma koyduğumuzda 100 oluyor. Bence pası çok fazla arkadaşlar. Yani şöyle pastan bir iki tane alınıp bitiriciliğe verilebilir diye düşünüyorum. Yani şu şekilde, yani ben olsam bu şekilde maxlarım diye düşünüyorum. Hem duran top falsosu falan da yükselmiş oldu. Hem de bitiriciliği bir tık yükselmiş oldu. Onun dışında çok fazla ellemeye gerek yok.
Şöyle baktığımız zaman özellikleri gerçekten güzel duruyor. Orta sahada göbek pozisyonda, yani defansif orta saha değil de göbek pozisyonu bakımından en iyi oyunculardan bir tanesi, gerçekten harika özelliklere duruyor. Steven Gerrard'ı bu şekilde, yani ben 2 tane pastan alıp şeye verdim. 5 tane bitiriciliğe vermiş oldum 5 puan arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen Torres'e bakalım. Fernando Torres'e bakalım. Fernando Torres de 31 seviye. Torres'in hangi kartı geldi? Bu kartı geldi arkadaşlar. Şöyle hemen 31 seviye ekleyelim. Şöyle bir bakayım, 31 seviyeydi değil mi? Aynen. 31 seviyeymiş. Kaç puan? 60 puan yaptı arkadaşlar. Hemen en üst seviye dediğimiz zaman Fernando Torres şöyle kaç? 99 oluyor. 100 olmuyor galiba. Bilmiyorum. Tabii bu ilk özellikleri arkadaşlar. Yani üzerinde oynama yapmaya var mı diye, gerek var mı diye baktığımız zaman bence yok arkadaşlar Fernando Torres'te. Yani alt vücut gücü, kıvraklık özellikleri bence gayet güzel duruyor baktığınız zaman. Yani Fernando Torres'in üstünde bence çok oynama yapmaya gerek yok. Ancak ne olur? Şöyle bir şey olabilir. 99'a düştü. Top sürmeyi bence şöyle yapabiliriz. Yani bir tane top sürmeye verdik. Yine 99 oldu. Ama dediğim gibi bu değerler değişkenlik gösterebilir arkadaşlar. Bazen değişkenlik gösterebiliyor. Top sürmeye verdim. Bitiricilikten bir tık aldım. Dediğim gibi üzerinde çok da fazla oynama yapmaya gerek yok olmadığını düşünüyorum. Hemen Xabi Alonso'ya bir bakalım bir de. Şöyle yapalım. Xabi'ye bakalım. O da 31 seviye. Hangi kartı? Şu kartı. 31 seviye verelim hemen. O da 60 puan. Böyle en üst seviye dediğimizde bakalım, defansif ön libero tarzında gelmiş bu arada. Formu 1 gelmiş Xabi Alonso'nun. Üzerinde oynama yapılabilir mi? Bence pas değeri çok yüksek. Şöyle öncelikle şöyle bir bakalım. 98 yani pas değerinin çok... Oha, ikisi de 199 olmuş be. Yani pas değeri bence çok yüksek. Buradan alt vücut gücüne verilse biraz daha kullanışlı hale gelir diye düşünüyorum. Bir tane savunmadan alınabilir. Bir tık. 97'ye düştü. 98 oldu tekrardan.
Top sürmeye verelim bir tane de. Yani Xabi Alonso özellikleri güzel duruyor aslında ha. Yani 77 hız yaptık. Ben olsam bu şekilde maxlarım arkadaşlar. En azından bir tık yani çok ağır kalmamış olur. Defansif farkındalığı falan da gayet güzel. Şöyle bakıyorum. Top kesme, mücadele ruhu. Güzel. Özelliklerini beğendim ben. Ben olsam bu şekilde yükseltirim Xabi Alonso'yu arkadaşlar. Oyuncuları bu şekilde yükseltmiş oluruz. Haydi bakalım şimdi top açılımıza geçelim arkadaşlar. Oyuncuları nasıl yükseltmemizle alakalı fikirlerimizi de en azından beyan etmiş olduk. Haydi bakalım. Öncelikle hedefimiz Cristiano Ronaldo arkadaşlar. Daha sonrasında Konate'yi çok isterim. Konate'yi biliyorsunuz Dünya Kupası zamanında da gelmişti Konate. Bulamamıştık. Yani Schlotterbeck olur mu? Öncelikle Ronaldo'yu bir kontrol edelim mi arkadaşlar? Takıma koyduğumuzda kaç olur? 98 mi olur? 99 mu olur bilmiyorum ama ben 99 olarak bekliyorum. Hemen özelliklerini şöyle bir kontrol edelim. Baktığımız zaman uzaktan şut atabilen taktikçi vesaire vesaire. Fırsatçı golcü olarak geldi zaten. Şöyle bakalım. Top kontrolü güzel. Top sürmesi bir tık düşük kalmış. Bitiricilik 87 fena değil. İdeal. Bence güzel. Kafa 86 güzel. Hız 77, hızlanma 76 bir tık düşük kalmış sanki. Bir tık daha yükseltilebilirdi sanki. Zıplama şut gücü zaten iyi. Dayanıklılık 71 gelmiş. Çok kötü gelmiş. Keşke formu standart değil de değişmez gelmiş olsaydı. Çok daha iyi olurdu. Şöyle bakıyorum. Kafa var. Kaptanlık var. Gelişine şut. Yani hava hakimiyeti olsa o da güzel olurdu aslında. Konate'nin özelliklerine şöyle bir bakalım. Oyun kurucu. 85 defansif farkındalık çok iyi başlıyor. 79 hız var. Değişmez. Yani Konate'yi çok isterim gerçekten arkadaşlar. Haydi bakalım başlayalım top açılımıza. Sizler de buradan top açılımı yaptınız mı? Yaptıysanız kimleri buldunuz arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Haydi bakalım bismillah dedik. İlk önce ücretsiz topumuz gelsin bakalım. İlk ücretsiz topumuz gelsin. Haydi bakalım. Güzel bir top açılımı olur. İnşallah bizim için. 4 yıldız geldi ya. O ücretsiz toptan da kötü gelmesi. Kaleci Ward mıydı? Kaleci Ward geldi. Şöyle bir değerlendirelim bakalım Ward'ı.
1.91 hücumcu kaleci. Farkındalık 84 çöp. Çöp yani. Sağlık olsun. Devam edelim. 3 tane daha hakkımız var. Keşke 5 hak verseydi. Yani buraya 5 hak bence güzel olurdu ya. Gerçekten 5 hakkın güzel olacağını düşünüyorum. İkinci topumuz. My Club'la açtığımız ikinci top gelsin bakalım. Hiçbir yere gitmeden direkt yukarıya çıkıyor galiba. Aynen, herhalde bütün oyuncular da bu şekilde. Aa, yapma ama ya. 2 tane 4 yıldız olmaz ama ya. McTominay geldi. McTominay sağ kanat olarak gelmiş. Ne alaka ya McTominay. Boşluk kollayan oyuncu gelmiş bir de. 80 hız. Enteresan. Tamam. Çok kötü gidiyoruz arkadaşlar. Çok kötü gidiyoruz. Çok kötü gidiyoruz. Yani 4 yıldızları dayadı bize. Yani zaten 3 tane 4 yıldız varmış. 2 tanesini bize dayamış oldu. Şöyle böyle bir saçmalık olur mu ya? Vallahi. Ekranımız da dondu bu arada zaten. Yani toplamda 3 tane 4 yıldızlı var. Bakın şöyle göstereyim arkadaşlar. 3 tane 4 yıldızlı var. 2 tanesini bize dayadı ya. Böyle bir şey var mı ya? Bakalım 5 yıldız verecek mi? Enteresan. Haydi oğlum. Ver Ronaldo'yu bize. Ver Ronaldo'yu bize. Gelsin Ronaldo. Yani bir zahmet artık 5 yıldızlı bir oyuncu ver. Ver Ronaldo'yu bize. Declan Rice mı geldi? Ne Konate ne Ronaldo. Hiçbiri ortada yok. Declan Rice geldi. Dos olarak gelmiş. Declan Rice. Böyle özelliklerine bakalım. Ön libero. Defansif farkındalığı çok iyi başlamış. Çok kötü gidiyor. Bizim için çok kötü gidiyor top açılımı. Son hakkımız. Bakalım son hakkımızdan bulabilecek miyiz? Gelsin bakalım. Gelmezse de yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun diyelim. İkon Ronaldo'nun sözleşmesini yenileyeceğiz demektir. Son topumuz geliyor. 5 yıldız. Ver Ronaldo'yu gidelim. Konate olsun bari be. Ya en azından Konate'yi bulduk. Ronaldo'yu bulamadık ama ya. İyi, en azından istediğim iki oyuncudan birisi geldi ama tabii ki Ronaldo'nun gelmesini, şu takımda olmasını daha çok isterdim. Sağlık olsun be. En azından ne yapalım? Konate'yi bulduk.
Yani özellikleri falan fena değil. Şöyle yani Ronaldo'yu bulamadık arkadaşlar. Maalesef Ronaldo'yu, Cristiano Ronaldo'yu bulamadık. Konate şöyle bir alınma sırası yapalım. Şöyle bir takıma koyduğumuz zaman kaç oluyor? 96 oluyormuş. Declan Rice'ı koysak o da 97 oluyor. Bu şekilde. Tamam. Videomuzu burada noktalandıralım arkadaşlar. Maalesef Ronaldo'yu bulamadık. Umarım sizler bulmuşsunuzdur arkadaşlar. Yani istediğim iki oyuncu vardı. Bir tanesi geldi ama Ronaldo tabii ki öncelikli tercihim olurdu. Sağlık olsun diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım sizler istediğiniz oyuncuları bulmuşsunuzdur arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.